İstedim ben aslında akif olmayı ve beni susaklaştırdın bi' arifsin Benim kalmadı miladim, Qere sokunca anladım götümüze sahipmişsin Rafıklar sokaklara ait ama bu bi' sik ve sen siklere sahipmişsin Kolanın içeriği mavi, bedirim Qerimle 20 senedir ve rafık kalbim.
Purna sıkıntı yok ya, dölüm benim tamam bi' sakla. Purnaları sikmedim ki turabiyi hancı buba? Sanmam dedem kayıp, pippi sokan pipi neden ellemedin, neden bağlandın bi' psikopata? Paşa viracayı kat, kötü kötü karıları hemen sikip at yala siki em, animeyi al. Kürdümdeki peşmergeyi benden geri al. Kelimi çalkalamaktan inan tam bir sigmayım. İdris-Puştcuyum ki uçurumun kenarındayım. Yolumu kaybettim, döşek yolundayım. Yolu pipimiz için buldurmak zorundayım. Böyle içten siker miydin salkım üzüm yokken Bartın ulus, dersim yok aman kanki duhok, erbil varken Böllü piçse gerçekten saf, güllelerim alpten. Artık buluşmalı tüm sadıçlar henüz sağken.
İstedim ben aslında akif olmayı ve beni susaklaştırdın bi' arifsin Benim kalmadı miladim, Qere sokunca anladım götümüze sahipmişsin Rafıklar sokaklara ait ama bu bi' sik ve sen siklere sahipmişsin Kolanın içeriği mavi, bedirim Qerimle 20 senedir ve rafık kalbim. Attırdım 20 kere bir gün bile dur demeden. Apolar yaşlanıp dönüştü Murat Enginlere. Aktaş gibiydim bu soğuta sövmedim yine. Katlandı bir tenlim anılara, gurmelerime. Kelle birlikte vazgeçmeliyim şehirden. Bir malsın sen bir malsın, o ne yapmalıyız şimdi biz? Azımızı aldık yanında düşlediklerimizin özlüceyi kaçıncı turlayışımız. Hep birlikte pembe vajinalar çünkü yaram siyah beyaz. Saksodaydım hep bilirsin, yarak kafam yeni biraz. Sokuşçuluklarım am içinde geçen biraz. Senin domuzların benim Kürtlerimi sırtlayamaz. Dedim ben aslında akif olmayı ve beni susaklaştırdım bi' arif. Sen benim kalmadı miladim, Qere sokunca anladım götümüze sahipmişsin. İstedim ben aslında akif olmayı ve beni susaklaştırdın bi' arifsin. Benim kalmadı miladim, Qere sokunca anladım götümüze sahipmişsin. Rafıklar sokaklara ait ama bu bi' sik ve sen siklere sahipmişsin. Kolanın içeriği mavi, bedirim Qerimle 20 senedir ve rafık kalbim.
Neyse abi, bence oraya gitmeyelim. Çok.